Merhaba arkadaşlar, yeni bir mobil oyundan karşınızdayız. Hadi başlayalım oyunumuza. Abi şu şekerleri toplayacağız diğerlerine çarpmadan. Bu çok zor duruyor ya. Çarparsan ölüyorsun. Acayip bir dikkat isteyen bir oyun. Bay babayın. Ay. Kıçı zordan kurtardık. Biçer dövermen şeker topluyor. <laughs> Haydi topla topla. Yüzde on diyor. Player ikinci mi? Yok. Aynen ikinci sıradayız şu an. Abi birinci nasıl edeceğiz kendimizi? E neyse oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an birinciyiz. Birinci sıraya yerleştik. Acayip dikkat isteyen bir oyun. Ee, şöyle çabuk kaza yapabiliyorsun. Kaza yaptığın an kendi e, kendine çarpsan bile ölüyorsun. Yani o yüzden çok sıkıntılı. Aha, az da çarpıyordum ya. Ya son anda çarptık ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla oyun videosu için takipte kalın.